Tabii her şeyden evvel hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabii biz bugün e, Erbil'de olan etnik ve dini gruplarının e, temsilcileriyle bir e, toplantı yaptık. Bu da birlikte yaşam, yaşamak, e, yaşam e, adı altında bir e, toplantı düzenlendi. Bu toplantıya Birleşmiş Milletler'in temsilcisi de katıldı. Aynı zamanda Irak Kürdistan hükümetinde olan e, ilgili tarafların da temsilcileri bu toplantıya katıldı. Bunun toplantının dediğimiz gibi amacı budur. İşte bölgede olan işte e, etnik ve dini grupların haklarını konuşmaktır. Ve e, geleceğe yönelik e, bir iktirahat veya bir öneri bu haklarına ilgili e, konuşuldu. E, bunlar önemli bir e, toplantıdır. Önemli bir e, e, gündem oluşturur etnik ve dini gruplarla ilgili. Ayrıca da bu toplantıda daha fazla da işte bir, bir malum yeni kabine e, çalışmaları var e, onuncu kabinede. İşte bu kabinede hem Türkmenlerin hem de e, Kildan, Siryan, Aşuri'nin millet olarak katılmaları konuşuldu. E, bunlar e, mühimdir. Biz bu əsas üzerine de çalışırız. Her zaman etnik ve dini gruplar arası hiçbir ayrım yapmadan bu çalışmaları devam ettiririz. Bu da mühimdir. Hükümet de, Irak Kürdistan hükümeti de her zaman da burada olan birlikte yaşamak prensiplerine destek verir. Bu e, etnik ve dini grupların hak hukuklarına e, destek vermiştir. Bugün bu e, bir ihtirah da var. Bugün Oluşumlardan sonra Bölge Bakanı melefi dosyası gelecek kabinelerde de olsun, bir bakanlık seviyesinde olsun iyi bir aşamaya geldi. İyi bir tecrübe kazanımı oldu bu etnik ve dini gruplar için. O yüzden bu, bu görüşmelerde bu öneriler de vardır. Ayrıca da e, önerilerinde bu isteklerinden de bu görüş, bu toplantıda e, yeni kabinede de e, hem Türkmenler hem Kildan, Siryan, Aşuri hem diğer dini gruplarda hem e, Irak Kürdistan hükümetinde hem de Irak e, parlamentosunda, Irak hükümetinde de bunların yerleri e, olması gerekir. E, aktif bir şekilde katılmalarını istendi ve görüşü verildi. Bunlar mühimdir. E, burada olan e, bu etnik ve dini grup, özel Türkmenler e, ve onun yanında diğer etnik gruplar her zaman barıştan yana olup, her zaman barışa destek verip, diyalog yoluyla, barış yoluyla hukuklarını e, elde etmeye çalışmışlar. Bugün de bu şekilde bu toplantılarda her hafta işte bazı mevsimi e, toplantılar yapılır veya panel yapılır. Bu da bir ayrıcalıktır, e, bir de bir e, önem taşır. Bize de her zaman da Irak Kürdistan hükümetinden de büyük bir destek var bu. Buna ilgili var. Bu şey ilgili, bu çalışmalar ilgili. Biz temennimiz bir de gelecekte bu melef, bu dosya e, oluşumlardan sorumlu e, bir bölge bakanı Yerine gelecekte bir bakanlık olsun. Yani bakanlık daha genişlensin. Bu da parlamento yoluyla olur. Ayrıca da biz Türkmenlere de ilgili buradan da biz bunu talep ediyoruz. İşte gelecek hükümette de Türkmenler aktif bir şekilde katılım olsun. Bir bakanlıktan daha fazla bakanlıklar olsun. Siyasi bakanlıklarda yer olsun. En mühim olan, ben bunu her zaman diyorum, bölge başkanı yardımcısı e, Türkmenlerden olması e, önemlidir. Şarttır, manevi, siyasi anlamda bir önem taşımaktadır. Bugün de hep beraber bu birlikte olma e, prensiplerine ve bu etnik ve dini grupların haklarına da destek vermemiz gerekir.